has mı diyorsun. Etme. Başka bir yar, başka bir dosta meylediyorsun. Etme. Sen yaderler dünyasında ne arıyorsun yabancı? Hangi hasta gönüllüğü kastediyorsun? Etme. Çalma bizi. Bizden bizi. Gitme o ellere doğru başkalarına nazar ediyorsun. Etme! Ey ay! Felek harap olmuş, altüst olmuş senin için. Bizi öyle harap, öyle altüst ediyorsun. Etme! Ey makamı var ve yokun üzerinde olan kişi! Sen varlık sahasını öyle terk ediyorsun. Etme! Sen yüz çevirecek olsan, ay kapkar olur gandan. Ayın da evini yıkmayı kastediyorsun. Etme. Bizim dudağımız kurur, sen kuruyacak olsan. Gözlerimizi öyle yaş dolu ediyorsun. Etme. Aşıklarla başa çıkacak gücün yoksa eğer, aşk öyleyse ne diye hayret ediyorsun? etme. Ey cennetin, cehennemin elinde olduğu kişi, bize cenneti öyle cehennem ediyorsun, etme. Şekerliğin içinde zehir zarar vermez bize. O şekeri, o zehirle sen bir ediyorsun, etme. Huzurumuz kaçar öyle, sen huzurumuzu bozuyorsun, etme. Harama bulaşan gözün güzelliğinin hırsızı. Ey hırsızlığa da den hırsızlık ediyorsun, etme. İsyan et ey arkadaşım, söz söyleyecek an değil, aşkın baygınlığıyla ne meşk ediyorsun, etme.